Herkese merhaba sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Bugün size Boğa burcunda gerçekleşen yeni aydan bahsetmek istiyorum. Yeni ay tam da yirmi üç Nisan'da, yani çocuklarımızın bayramında gerçekleşti. Bugün sabah saatlerinde beş yirmi beşte Boğa burcu derecesinde çarpıcı, fırtınalı, sürprizli bir yeni ay deneyimliyoruz. Yani baktığımızdaki önümüzdeki iki hafta boyunca da bu yeni ay bizi etkilemeye devam edecek. O yüzden bu noktada sizleri bilgilendirmek için bir video çekmeye karar verdim. Ee, yeni ay Uranüs'le beraber doğdu bugün sabah. Ee, Uranüs de biliyorsunuz daha önceki videolarımdan astrolojide sürprizleri anlatan gezegendir. Ee, ve yeni ay derecesiyle de çok yakın bir açı içerisinde Uranüs. Bu açıdan önümüzdeki iki hafta boyunca hayatımızda aynı, değişmez ya da kalıcı olarak düşündüğümüz ne varsa bir durun, bir düşünün. Çünkü bu konularda hayat bizi şaşırtmaya başlatabilir. Ee, bir takım sürprizler deneyimleyebiliriz ve bu sürprizleri artık kalıcı olarak da kabul etmeye başlayabiliriz önümüzdeki iki hafta boyunca. Ee, Boğa burcundaki yeni ay aynı zamanda bize parayla ilgili konularda yeni bir takım gündemler getirebilir. Maddi istikrar ve güveni sağlamak, ödemeler ve kazançlarımız arasındaki dengeyi korumak bizim için önemli önümüzdeki iki hafta. Aynı zamanda Boğa burcundaki yeni ay bu iki haftalık süreçte daha çok bizim kendimizi keyif veren şeylere, güzel olan şeylere yönelebileceğimizi, özellikle aşk, ilişkilerle ilgili konularda daha bir renkli, daha bir canlı bir takım gündemler olabileceğini anlatıyor. Sanat ya da estetik alanında yaratıcılık gerektiren bir takım yoğun uğraşlar içinde olabiliriz ve bunlarla ilgili güzel sonuçlar alabiliriz sevgili arkadaşlar. Daha önce de bahsettim. Dolunay Uranüs'le birleşiyor. Yani yeni ay Uranüs'le birleşiyor. Ve bu bize güven, istikrar, huzur yaratmak adına bir takım köklü değişimlere hazır olmamız gerektiğini anlatıyor önümüzdeki iki hafta boyunca. Yani eskiye bağlı kalmaya çalışmak derin yaralara yol açabilir. Değer yargılarımız yenilenecek bu iki hafta boyunca. O yüzden mantıklı olan değişime direnç göstermemek sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Aynı zamanda yeni ay haritasında Satürn'e sert açı var yeni ayın. Bu da önümüzdeki iki haftalık süreçte biraz otorite figürlerini, yöneticilerimizi ve patronlarımızı dengelemekte fayda olacağını söylüyor bize. Bir takım engeller, onlar tarafından bir takım geciktirici koşullar doğabilir. Bunlar biraz uğraştırabilir. Aynı zamanda Satürn bizi akılcı olmaya da davet ediyor. Biliyorsunuz Satürn şu an Kova burcunda. Ee, yaratıcı düşünmek, özgün fikirlerimizi ortaya koymak önemli. Evrensel değerleri koruyabilmemiz önemli. Satürn bizi bu noktalarda da motive edecek önümüzdeki iki haftalık süreçte. Peki şimdi yükselen burç bazında etkilere gelirsek durum nasıl? Şimdi ona bakalım hep beraber. Evet.
Yükselen Koçlar. Yükselen Koçlar önümüzdeki iki hafta boyunca maddi konularla ilgili önemli bir takım sürpriz gelişmeler sizi bekliyor kapıda. Beklediğiniz belki bir para konusu hızlı bir şekilde çözülebilir. Ee, çok daha çabuk bir dönüş alabilirsiniz. Bu güzel taraf. Ama onun dışında hiç beklemediğiniz ani bir para çıkışıyla da karşılaşabilirsiniz sevgili koçlar. Biraz işte bu maddi konuları istikrara oturmak konusu önümüzdeki iki haftanın gündemi sizler için. Aynı zamanda iş hayatında parlak fikirleriniz, yeni projelerinize de dikkat çekebilirsiniz. Evet, yükselen boğalara gelirsek. Yükselen boğalar, yeni ay sizin burcunuzda oldu. Ne güzel. Yepyeni girişimler yapma zamanı sizin için. Ee, yeni işlere korkmadan cesaretle girebilirsiniz. Birdenbire önünüze yeni projeler dökülebilir. Hiç beklemediğiniz ani, e, şeyler. Uranüsyen bir yeni ay yaşıyoruz çünkü. Risk alabilirsiniz, yeni hedeflerinizi hayata geçirebilirsiniz. İlişkileriniz, evliliğinizle ilgili ani konular gündeme gelebilir. Belki hani, e, birazcık da hazırlıklı olmak lazım. İlişkiler konusunda denge korumak açısından testler var önümüzdeki iki hafta. Sevgili yükselen ikizler, yeni ay sizin için daha kontrol dışı, daha kadersel alanda gerçekleşti. Önümüzdeki iki hafta boyunca elinizde olmayan konularda sizin müdahaleniz dışında gerçekleşecek bir takım bir takım olaylar içinde kalabilirsiniz. Bu açıdan kendinizi çok yıpratmayın. Hazırlıklı olun. Birazcık da hani her şeyin elinizde olma, olamayacağını ve kontrol edemeyeceğinize. Gizli düşmanlıklar konusunda dikkatli olun. Bu dönemde Reiki, astroloji, meditasyon, yoga gibi şeyler ayrıca ilginizi çekebilir diye düşünüyorum sevgili yükselen ikizler. Evet sevgili yükselen yengeçler, ben de bir yükselen yengeçim. Önümüzdeki iki ay boyunca yeni ay e, size arkadaş çevreniz, içinde bulunduğunuz sosyal çevre üyesi olduğunuz dernekler kapsamında yepyeni konular getirebilir. Çok daha aktif olabilirsiniz. Sosyal çevrenizde fikirlerinizi, projelerinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Projeleriniz kabul edilebilir. Belki yeni, e, yepyeni gelecek hedefleriniz bu dönemde biraz daha olgunlaşabilir. Oturup yeni projeleriniz üzerine size kafa yorabilirsiniz. E, bunu söyleyebilirim. Sevgili yükselen aslanlar, yeni ay sizi nasıl etkileyecek derseniz, önümüzdeki iki hafta boyunca kariyer hayatınızı spot altına alın. Orada bir takım önemli değişimler var. E, hiç beklemediğiniz ani konular gündeme gelebilir. Toplumun önünde olacağınız bir iki hafta, yani dikkat çekeceksiniz yaptığınız işle. Yepyeni belki iş fırsatları gündeme gelebilir. Yeni projeleriniz olabilir. Sosyal statünüz değişebilir. Belki yeni bir evlilik, bir anne baba olmakla ilgili konular gündeme gelebilir sevgili yükselen aslanlar. Evet, yükselen terazilere gelirsek, yükselen teraziler önümüzdeki iki hafta boyunca ödemeleriniz, e, borçlarınız, kredilerinizle ilgili bir takım durumlar var. Parasal konularda istikrar ve güvence sağlamak istiyorsunuz. Biraz zorlanıyorsunuz çünkü Uranüsyen bir yeni ay, dediğim gibi beklemediğiniz parasal çıkışlar gündeme gelebilir.
Ee, başkalarından ya da beklediğiniz ortaklaşa üzerinde çalıştığınız işlerden maddi kazanç elde etmekle ilgili bir takım e, ani gündemler olabilir. Yani hani beklemediğinizden önce elde edebilirsiniz bazı kazançları ya da bazı para çıkışları beklemediğiniz gündeme gelebilir sevgili yükselen teraziler. Eşinizin kazandığı gelirde de yeni bir durum, yeni bir artış. Yani onun tarafında bir parayla ilgili bir artış, ani bir kazanç da gündeme gelebilir. Bir miras sebebiyle para giriş gündeme gelebilir. Fakat dikkat etmeniz gereken sevgili yükselen teraziler, iki hafta boyunca korkularınızı biraz büyütme eğiliminde olacaksınız. Kendi kendinize korku ve kriz yaratabilirsiniz. Bu konuda lütfen biraz daha sakin olalım ee, derim. Tansiyonu yükseltmeyelim. Sevgili yükselen akrepler, önümüzdeki iki hafta boyunca evliliğiniz, uzun süreli beraberliğiniz, varsa iş ortaklıklarınızla ilgili ani, sürprizli konular var. Yani evliliğinizde huzur ve istikrar arıyorsunuz fakat sürekli aynı konular bu istikrarı, ilişkinizin dengesini şaşırtıyor olabilir, şaşırtacak olabilir. Yani ilişkinizi daha ciddi bir boyuta taşımak istiyorsanız biraz bekleyin bence. Bu iki haftalık süreç geçsin. Emin olun. İş ortaklıklarınızla, ortaklarınızla yapacağınız belki yeni girişimler, güzel girişimler olabilir. Bunlar da bir şekilde sürpriz bir şekilde ortaya çıkabilir. Bunların da önemli maddi getirileri olabilir sevgili yükselen akrepler. Yükselen yaylar, önümüzdeki iki hafta boyunca çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız ya da altınızda çalışan kişilerle ilgili yeni, ani, sürprizli konular gündemde. Çalışma ortamınız değişebilir. Yeni çalışma arkadaşlarınız işe başlayabilir. İşten ayrılanlar olabilir. Altınızda çalıştığınız ya da beraber çalıştığınız kişilerden. Aynı zamanda sağlığınıza dikkat edin. Yani zor günlerdeyiz biliyorsunuz, Covid vesaire. Dikkatli olun. Dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz sevgili yükselen yaylar. Ani sağlık problemleri gündeme gelebilir. Yükselen oğlaklar. Önümüzdeki iki hafta boyunca çocuklarınızla ilgili yeni beklenmedik konular sizi kapıda bekliyor aslında. Siz beklemeseniz de daha yoğun ilgilenmek durumunda kalacaksınız çocuklarınızla. Yani bekar olan yükselen oğlakların da aşk hayatları birazcık e, eğlenceli, hareketli olabilir. Yeni flörtler gündeme gelebilir ya da birden kopuşlar, yeni başlangıçlar aşkla ilgili olabilir. Her ne kadar evde olsanız da evden de yapabileceğiniz size keyif verecek yeni uğraşlar ve hobiler keşfedeceksiniz sevgili yükselen oğlaklar. Nispeten daha keyifli bir iki hafta sizler için diyebilirim. Yükselen kovalara gelirsek, sevgili yükselen kovalar, önümüzdeki iki hafta boyunca ev, aile, yerleşim yerinizle ilgili ani gündemleriniz var. Belki bir ev değişimi, belki bir taşınma söz konusu olabilir ki yani gerçekten ev içinde kendinizi birden tadilat, birden yenilenme işlerinin içinde bulacak olabilirsiniz. Ee, yani ev içinde daha böyle konfor ve huzur istiyorsunuz ama o huzur biraz dediğim gibi ani konuların etkisiyle çok da böyle huzurlu olmayabilir, ee, istediğiniz gibi olmayabilir. Aile üyeleriniz, özellikle babanıza dikkat edin. Babanızın sağlığı, babanızla ilgili konular daha çok e, gündemde. Aile büyüklerinizi ihmal etmeyin genel olarak derim. Evet, son burcumuz sevgili yükselen balıklar. Önümüzdeki iki haftalık süreçte akrabalarınız, kardeşleriniz, yakın çevrenizle ilgili yeni, ani, sürpriz gelişmeler var. Kardeşiniz, akrabalarınız tarafında bir evlilik, bir doğum söz konusu olabilir. Bu iki hafta boyunca aklınız daha çok parayla ilgili konularda meşgul gözüküyor. Yeni düzenlemeler yapabilirsiniz parayla ilgili konularda. Evet, Boğa burcundaki yeni ay arkadaşlar bu şekilde özetlemeye çalıştım önemli etkileri. Umarım önümüzdeki iki hafta boyunca size güzel gündemler getirir. Dediğim gibi biraz daha ani, beklenmedik şeylere hazırlıklı olun. Yani hani kalıcı olarak düşündüğünüz, devamlılık arz eden konular hayatınızda birdenbire değişebilir, sizi şaşırtabilir. Şimdiden buna hazırlıklı olalım, değişimin keyfine varalım derim. Sevgiler.